Koş koş, yeti zaman yok, ödevler, projeler, hiçbir sınır yok. Düşsek de kalkarız, pes etmek yok. Okul bizim için bir blok yok. Koş koş, yeti zaman yok, ödevler, projeler, hiçbir sınır yok. Düşsek de kalkarız, pes etmek yok. Okul bizim için bir blok yok. Sabahın körü alarmını çalıyor. Uykusuz gözlerim savaşa dalıyor. Dersten sınavlar, testler peş peşe geliyor. Zihin dolu ama ruhum akıyor. Defterde cebirsel kalem alıyor. Öğretmen soruyor, cevap kaçıyor. Okul idare baskı yapıyor. Kafada sonunda yanıyor. Koş koş, yeti zaman yok. Ödevler, projeler, hiçbir sınır yok. Düşsek de kalkarız, pes etmek yok. Okul bizim için bir blok yok. Yok. Ders bitti, teneffüs ama süre kısa. Kantin sırası teneffüsten uzun ama. Cebimde 5 TL, önümde yürüyen banka, döner mi köfte mi borç harcamama. Ders bitti, bas gazı, sınıflar arası başlar yarışma. Kaleye dokunulursa orta rövaşata ve kafa. Koş koş. Hiç zaman yok. Ödevler, projeler, hiçbir sınır yok. Düşsek de kalkarız, pes etmek yok. Okul bizim için bir blok yok. Yok. Koş koş.